Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle muhabbet kuşları hakkında biraz konuşacağız. Muhabbet kuşu almadan önce neler yapmalıyız? Muhabbet kuşu ne zaman almalıyız? Nereden almalıyız? Nasıl muhabbet kuşu almalıyız? Hepsinden bahsedeceğiz. Öncelikli olarak muhabbet kuşuna bakabilmemiz gerekiyor. Almadan önce kendimize sormalıyız, yani bakabilir miyim? Gerçekten ona zaman ayırabilir miyim? Çünkü muhabbet kuşları ilgi ister. Aksi halde küsebilir. Ötmez, uçmaz, yem yemez. Ya, psikolojik bunalıma girer, hatta ölebilir bile. E, bayağı bir ilgi ister muhabbet kuşları. Eğer bu ilgiyi gösterebilecekseniz alın, aksi takdirde almayın muhabbet kuşu, size tavsiye etmiyorum. Ben bayağı ilgi gösteriyorum, aşağı yukarı günde bir saat, bir saat hatta daha fazla oyun oynuyorum onunla, ilgileniyorum, konuşuyorum, ne yaptıklarımı anlatıyorum. Ve diğer tarafta da kuş temizliği oluyor tabii ki de kafesin. Ona da bir yarım saat geçse en azından bir buçuk iki saat günde kuşla ilgilenmiş oluyorum. En azından bunları siz yapabilecekseniz alın, yapamayacaksanız almanızı tavsiye etmiyorum. Ve kuş alırken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi de ona bakalım dilerseniz. Arkadaşlar, Pet Shop'tan kuş alırken aldığınız Pet Shop çok önemlidir gerçekten. Aldığınız Pet Shop e, temiz bir yer olmalıdır. Kafesinde bir parazit, e, parazit ne bileyim diğer bakterilerin olmadığını düşündüğünüz bir yer olmalıdır. E, kafesi temiz olmalıdır. Diğerine baktığınızda diğer hayvanlar sağlıklı olmalıdır. Kendi kafesindeki yine kuşlar sağlıklı olmalıdır. Yine kafesinde ve pet shop'un içerisinde fazla kuş olmalıdır ve kuşunuzun yaşı da çok önemlidir. Yaşını da nerede anlarız? Tepesindeki beyazlık kısımların az olduğunda yaşı küçüktür. Benimki yani beş beş aylık falan var, aşağı yukarı dört beş aylık civarında var şu anda. Ve şu anda erkek konuşmasını istiyorsanız erkek veya dişi almanızı, yani erkek alsanız daha çok konuşur diyorlar ama tamamen şey, benimki erkek hala konuşmuyor, ben yani konuşmuyor, bir şeyler söylüyor, söylemeye çalışıyor gibi ama homurdanıyor sadece, konuşmuyor şu anda. O tamamen şey, erkekler dişi, sizin ilgilenmenize bağlı, sizin ne kadar onunla duygusal bağ kurmanıza bağlı, size alışmasına bağlı, her şeyine bağlı yani. O size ne kadar alışırsa o kadar konuşabilir, ötebilir, her şeyi yapabilir. Arkadaşlar, Pet Shop'ta kuş alırken bir de kafes almanız gerekiyor. Kafes derken çok büyük bir şeye gene gerek yok. Benimki ortalama, yani çok büyük dedi, çok küçük dedi, orta boy bir kafes. Kafes alırken iki kapılı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bir kapısı normal kafesin giriş kapısıdır. Diğer kapısı şöyle yanda bulunan, buraya banyosunu koyabileceğiniz, ne bileyim ondan sonra yuvasını, yuvalık vardır ilerleyen zaman çiftleşmesi için. Onu koyabileceğiniz şeylerdir. Diğer hususta iki tane yine yem kapı, kapısı, kapısı olması gerekir kafesinizin. E, çizgiler falan çok önemli değildir. Boyutu yine orta boy bir boyut olması lazım. Tek kuş kalıyorsa çok büyük bir şeye gerek yok ama gene de kanat çırpabilmesi lazım içeride. Her zaman çıkartamazsınız uçması için. Yine şöyle bir e, altında e, yem şey olması lazım. Yani yemlerin döküldüğü, dışkılarının geldiği bir şey olması lazım. Üzerine şöyle kağıtla kaplarsanız daha pratik çıkartırsınız. Bir de dışkısıyla arasındaki bağ koparacak olan şu beyaz tüneklik tarzındaki şeylerden olmasına dikkat edin arkadaşlar kafesinizde alırken. Onlar gerçekten e, bir sürü hastalık kapabiliyor muhabbet kuşları. İshal, kabız ve bir sürü bir parazit, her şey kapabiliyor dışkıdan. Onun için çok dikkatli olmanız gerekir. Arkadaşlar muhabbet kuşu e, yem markalarına ve kum markasına ve nasıl alacağınızı, ne kadar koyacağınızı, ne sıklıkla koyacağınızı birazdan geçeceğim. Ama öncelikle e, gerçekten yemlerini taze tutmanız gerekiyor arkadaşlar muhabbet kuşlarının. Bayatlamış yemi yediklerinde kötü hastalıklarla sonuçlanabilirler arkadaşlar. Şu yemleri e, her gün ya da iki günde bir üflemeniz ve üzerine biraz yem eklemeniz gerekir. Yine kum, kumuna bir şey yapmanıza gerek duymaz ama kumunu hiç eksik etmeyin. Kumunu ve yemini suyunu da gün aşırı değiştirip içine yine vitaminini atmanızı tavsiye ederim. Bir de gagası çok uzadığında batabilir, yani acı verebilir kuşa. E, yemek istediğini yapamaz, yap, yapmak istediği şeyleri yapamaz. Onun için şöyle bir yani gaga taşı sizin işinize görür arkadaşlar. Ve şimdi de yem markalarına ve diğer basit ihtiyaçlarına geçelim muhabbet kuşlarının. Arkadaşlar muhabbet kuşlarının temel ihtiyaçları yemdir. Şöyle göstereyim. Yemdir. Bu normal Budis Prestige marka bir yem. Yem, kum, su, vitamin vesaire bir sürü ihtiyaçları var. Onları şimdi göstereceğim size. Bu yem yüzde yüz natürel, doğal diyor, doğal bir yem. Ya bu gerçekten güzel bir yem yani. Şu arkasını netleştirebilirsem. Okey, inşallah okuyabiliyorsunuzdur. Güzel bir yem, bunu tavsiye ediyorum. Ve aldığınız pet shop'ta adama sorun hangi yem kullanıyorsa kesinlikle onu da alın. Çünkü muhabbet kuşlarında yem değişikliği, kum değişikliği, ishal, kabız gibi bir sürü e, hastalıklı problemlere yol açabiliyor arkadaşlar. O yüzden sormanıza tavsiye var. Kumu yine şöyle kumu bulunması lazım. Bu da Gold Wings marka kum. Şurada yazar zaten tüm kuşlar için kuş kumu diyor. Burada yazıyor üç yüz elli gram, dört yüz gram papağan cinsi kuşlar için şurada resimlerini göstermiş. Bu kuş kumunu da mutlaka bulundurmanız lazım. Yine kuşunuzun ele, e, kuşunuzun bir sulu olmalı arkadaşlar. Bu suluklar kafesinin şekline göre bu şekilde veya az önce gösterdiğim kafesindeki gibi olabilir. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Üst kısmı çıkar bunun. Buradan suyu doldurursunuz. Tekrar kapatırsınız. Ve şimdi kuşunuzun krakeri olması lazım. Yani benim şey yaptığım kadarıyla krakerler e, lazım. Yani bu kraker ben tavsiye ediyorum. Üzerinde de fiyatı yazıyor zaten, beş T L'ymiş. Güzel ballı krakerler, piyasada bunun daha ucuzları var. Yapıştırıcı kullanıyorlar, bal yerine adiler. Ona da almayın, zaten çok pahalı bir şey de değil zaten.
Bu da kuşumuzun yine e, ilacı, vitamini. Bu olmazsa olmaz bir vitamindir. Buna illa suyuna on damla muhabbet kuşları için damlatması gerekir. Markasına göre değişebilir tabi. Bu marka on dak on damla üzerinde zaten yazar şurada kaç damla damlatacağınız. Bu da suyunu güneşte değiştirdiğinizde her gün bundan damlatmanız gerekir. Ve şimdi bu da konuşturucu yem. Arkadaşlar bu konuşturucu yem dediğimiz şey tabii ki de konuşturmuyor. Yine Nijer tohumu falan var. Bir sürü e, güzel şeyler var. Bunlar sadece muhabbet kuşunuzu biraz canlandırır, yani biraz daha iyi olmasını sağlar. Kıpır kıpır ötmesini falan sağlar ama konuşturmaz. O kesinlikle yalan. Ve muhabbet kuşları için şöyle bir banyo seçeneği var arkadaşlar. Şöyle açalım hemen kutusunu banyo. Şöyle çıkartabilirsem banyo içinden size göstereceğim. Yani işte. İşte bu muhabbet kuşunun banyosu arkadaşlar. Şu şekilde koyduğumuzda bunu da üzerine şöyle kapattığımızda gayet güzel bir banyo. Bu tam kapanıyor tabii ki de, ben kapatmadım. Şuradan giriş yeri falan var. Kuşlar için ideal bir banyo, küvet tarzında bir şey. Yine şöyle kafese aldığımızda bu şekilde tüneklikler çıkıyor içinden. Bu çok yani kötü bir şey. Bu yuvarlak da değil bu. Çok kötü bir şey. Bunu kesinlikle değiştirmeniz gerekiyor. Tahta tüneklikler alabilirsiniz yuvarlak. Bu da yine dal şeklinde bir tüneklik. Bunu da kuşunuz severse, yani içine koyarsanız severse bunu da yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar kuşumu alırken böyle bir kapta verdiler bana. Size nasıl verdiler bilmiyorum. Bana böyle bir kapta verdiler. Ben bu kabı atmadım. Küçük saatlerde beş on dakikalık ya da yarım saatlik bir yere gideceğim zaman da bunun içine koyup götürebilirsiniz arkadaşlar. Gayet rahat olur. Fazla ötmez falan. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Muhabbet kuşları için daha çok video, daha çok bilgi ve daha çok şey için lütfen kanalıma abone olun ve videomu beğenin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.